Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Profesör Kriptoloji kanalına hoş geldiniz. Şimdi bugün bu videoda Bitcoin'le alakalı çok önemli bir haberi, bu hafta olacak olan o haberi konuşuyor olacağız. Ve ardından da hemen hiç zaman kaybetmeden arkadaşlar ne yapacağız? Direkt grafiğine abanıyor olacağız. Şimdi grayscale etkisi diye bir bölümden bahsetmek istiyorum size. Neymiş abi bu grayscale etkisi? Bakın arkadaşlar, özetle ben geçeyim size. Şubat ayının içerisinde alınan, vadeli olarak böyle saklanan, bunun sebepleri var. Kilitlenme diyelim biz ona, kilitlenme. Tamam. Geri çekemeyerek kilitlenme. 6 ay kilitliyorsun malını oraya. Şubat ayında alınıp bakın Temmuz ayında bu kilidi açacak. 18 Temmuz. O zaman Temmuz ayından 6 ay geriye gidersek Şubat ayında Bitcoin'in ne kadar olduğunu ve bu 18 Şubat'a kadar aslında ne kadar olduğunu bir grafikte bakalım. Ona göre bu piyasaya gelecek olan 16.000 tane Bitcoin'in etkisinin ne olacağını anlamaya çalışalım. Yani şundan bahsetmeye çalışıyorum. Yaz aylarının başında olduğumuzu varsayın. Yaz aylarının başında erik yemek istediniz. Erik. Eriği vallahi kilosunu 50 liraya yiyebilirsiniz. Erik. Ama şu anda yemeye kalksanız işte bilmiyorum, sallıyorum, tamam mı? 10 lira, 5 lira, 3 lira, 2 lira, ne bileyim 7 lira, 9 lira olabilir. Ama 50 lira olmayacak kesin arkadaşlar. Ne demeye çalışıyorum? Çünkü piyasaya mal girdi. Yaz aylarının içerisindeyiz ve artık piyasaya mal girdi. Şimdi artık burada da aynı etki olabilir. 16.000 tane Bitcoin boşa çıkacağı için, kilidi açılacağı için yine aynı etkiyi yaratabilir arkadaşlar. Şimdi o zaman gelin bir grafiğe bakalım. Bunu da bir de grafik üzerinde yorumlamak istiyorum. Şöyle bir geleyim grafiğe. Şimdi bizim için <clears throat> önemli olan, çok ama çok ama çok önemli olan bazı değerler vardı. Bir önceki videoda da onu söylemiştik. 35.500'ü kırabilmesi benim için çok değerli diye size bahsetmiştim arkadaşlar. Bakın şu bölgede başlıyor 35.500 hattı ve orası 34.400, 34.000 şu bölgelerine kadar geliyor. 34.500'e kadar 1000 dolarlık bir ara kesit almıştık orada. O ara kesitin üzerinde kaldığı süre boyunca, üstünde şurada kaldığı boyunca bu ara kesit bize destek olmuşken altına düştüğümüz süreç boyunca da burası bize bir şekilde direnç olduğu için çok ama çok önemli idi. Şimdi fiyat şu an 33.218 dolaylarında. Şimdi yarın, aman yarın diyorum, sanırım bu 18 Temmuz bu arada pazar gününe geliyor olsa gerek. Ona da bir bakacağım arkadaşlar. Bakın şurada çok önemli bir değer aralığı var. Şu bölge. Neresi? Şöyle bir fırçayla göstereyim. Bakın şu bölge. Şimdi kırmızı yapalım.
Buraya kadar bir esneme olacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer bu esnemeye de tutunamazsak bu sefer de şu bölgedeki 30.000 hattını test edecektir. Ve altında şu fitillerin olduğu 28'lere kadar gün kapanışları gelebilir. Ama panik yapmaya bence çok bir gerek yok. Şöyle bir bakalım şey ne zamanmış? 18 Temmuz Pazar gününe denk geliyormuş arkadaşlar. Yani bu haftanın haftalık kapanışı çok önemli. Kurban Bayramı sonrasında Temmuz alanının kalanına şekil verecek olan bir kapanış olacak diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ben açıkçası bu sefer 30 binlerin altına düşeceğimizi düşünmüyorum. Şimdi bunun kendimce bir sebebi de var. Onu da göstermeye çalışayım size. Şöyle grafiği bir günlükte bir toparlayayım bakayım şöyle. Şöyle bir gidelim şu Şubat ayına bir bakalım. Şubat ayının 18'inde bakalım Bitcoin nerelerdeymiş arkadaşlar. Oraya kendimize bir ufak bir işaret koyalım. 15'ler şuralar, 19'lar buralar, 17'si burası, 18 şurası arkadaşlar. Yani <clears throat> alınan Bitcoin'ler maksimum 51 binden alındı arkadaşlar. Maksimum bakın 52 binlerden alındı. Bunun altında alınan yok mu? İlla ki var. Ama bunun üzerinde alınan yok. Yani diyelim ki adam şuradan da almış olabilir. Bakın şu bölgeden de, şuradaki bölgeden de almış olabilir 43 binden. Ya da adam belki de daha evvelinde aldı. Tabii daha evvelinde almasında çok büyük bir imkan yok ama hani şu haftayı bence baz almak lazım. Şuraya kadar olan haftayı baz almak lazım. Yani şuraya kadar sarkıtabilirim diye tahmin ediyorum. Bakın orası da 38.500'lerdeymiş. Yani bir miktarı alanların, hatta çok büyük bir miktarı bana sorarsanız şu an Bitcoin'in olduğu fiyattan daha yukarıda aldılar. Bu yüzden şimdi malını muhtemelen aşağıdan zararına satmak istemeyecektir. İşte bu yüzden benim düşüncem arkadaşlar şuradaki 30.000 bandının kırılmayacağıdır. Ha buraya panik satışlarıyla şu 32.200'ler ve aşağısı şöyle 31.000'ler, en dipte 30.000'ler ve fitillerle belki 28.000'ler, 28.800'ler, 29.000'ler gün içerisinde bu hafta boyunca gelebilir. Ama ben oralarda çok kalacağını ihtimal vermiyorum. 30.000 benim için son göreceğimiz değerdir. Maksimum fitillerle 28-27'lere ineriz diye tahmin ediyorum. Yani o fitiller gün içerisinde yine yukarıda 30.000 üstü kapanışla biter diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve ardından kaldığımız yola, başladığımız yola kaldığımız yerden devam edeceğiz diye düşünüyorum. Bu son düşüşün ardından 34-35 bindeki hattın kırılmasıyla beraber yukarılarda 43-45 binler ve 50 binlerin bize bekliyor olduğunu gayet açık bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Önemli olan şu haftayı da bitirelim. Temmuz'un sonları bize 2021'in son çeyreği hakkında bilgi verecektir diye düşünüyorum. Siz de lütfen görüşlerinizi yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Kanala abone olduğunuz için ayrıca teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.